Merhaba, ben Zeynep. Hobisever YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tığ işi kare kolay bir motif anlatımı yapacağım. Motifimiz gerçekten çok güzel ve çok kolay oldu. Şöyle sizlere renk renk hazırladım. Ee, istediğiniz renklerde sizler de arta kalan ipliklerinizle değerlendirerek bu şekilde güzel örtüler, bebek battaniyeleri, yatak örtüleri, çantalar, hırkalar her şeyde kullanılabilir. Ee, ben daha öncesinde sizlere motiflere nasıl eklemeniz gerektiği hakkında videolarda hazırlamıştım. Bu videonun sonunda yine ilmek kaydırma yöntemi ya da sık iğne yöntemiyle motifleri ekleyebileceğiniz bir link bırakıyorum arkadaşlar. Oraya göz atın. Daha önceden baştan sona anlattığım motifli yatak örtüsü, bebek battaniyesi, çanta birçok çalışmam var. Onların aşamalarını takip ederek bu motifi de kullanarak sizler de istediğiniz örgüleri rahatlıkla yaparsınız. Kullanmış olduğum ipin markasını göstereceğim. Şöyle koton bir ip kullandım. Dilediğiniz markalarda rahatlıkla kullanabilirsiniz iplerle. Şöyle tığım da üç milim. Kanalıma abone olmak da ücretsizdir. Abone olarak bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Hadi şimdi bu güzel motifimizin yapımına başlayalım. Evet, bismillah diyelim ve başlayalım. Zincir yapımıyla başlıyoruz. beş tane zincir yapalım. İlk zincirin içine batıyorum ve ilmeğimi kaydırarak küçük bir halka yapıyorum. Bu kısa olan ipi de şöyle öne alacağım. Onu da ipi e, trabzanları yaparken kaybediyor olacağım arkadaşlar. Şuradan tutuyorum. üç tane zincir yapalım. Ve boşluğumun içerisine iki tane ikili trabzan yapıyorum. Başlangıçtaki zincirimle üç kabul ettim. Arada iki zincir, üç tane ikili trabzan yapıyorum. Tekrar arada iki tane zincir, yine üç tane ikili trabzan yapıyorum ve bu toplamda dört tane grup oluşturmalı. Aynı şekilde devam ediyorum. iki zincir, üç tane ikili trabzan. Evet, şimdi iki tane zincir yaparak ilk başlangıçtaki üçüncü zincirimin tepesinden ilmeğimi kaydırıyorum ve bir zincir yaparak burada ipimi kesiyorum. Diğer rengime geçiş yapacağım.
Şöyle bakalım. Evet, şimdi yeni rengimle herhangi bir köşeden başlıyorum. İpimi şu şekilde öne aldıktan sonra bu benim birinci zincirim. iki, üçe tamamlıyorum ve burada da ipimi çekerek sıkıştırıyorum. Olduğum boşlukta iki tane ikili trabzan yapıyorum. Zincirim dahil üç tane kabul ettim. Diğer köşeye geçerken arada bir zincir yapıyorum. İpimi aldım. Bu boşluğa geçerken bu ipi de şöyle arkadan tutacağım arkadaşlar ve yok, yok edeceğim. Buraya köşe yapıyorum. üç tane ikili trabzan, iki zincir köşe olduğu için tekrar aynı boşluğun içerisine üç tane ikili trabzan yapıyorum. Diğer grubu yaparken köşeye geçerken arada bir zincir ve yine köşemi oluşturuyorum. Köşelerde iki zincir, aynı boşluğa tekrar üç tane ikili trabzan yapıyorum. Ara geçişlerde bir zincir ve devam ediyorum. Hızlı yaptığımı düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesinden yavaşlatarak da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Sayılar aynı olduğu için videomuz fazla uzamasın. Şimdi bir zincir yaparak başlangıçtaki köşemi oluşturmak adına buraya da üç tane ikili trabzan yapıyorum. Ve ipimi kesmeden yine aynı renk ile devam edeceğim için burada tam köşede bitirmek adına bir tane zincir yapıyorum. Tığıma bir kere doluyorum. Başlangıçtaki üçüncü zincirime batıyorum. Buradan bir ilmek çıkartıyorum ve tığımda bekleyen üç tane ilmeği tek seferde bitirerek yine köşede yerimi alıyorum. Bakın tığım köşede kaldı. Tekrar üç zincir, yine köşe oluşturacağız ama yarım bir köşeyle başlayacağız. Buraya iki tane ikili trabzan yapıyorum. Zincirimle üç oldu. Şimdi diğer köşemize geçeceğiz ve burada köşe oluşturacağız. Arada uzun bir boşluk atlayacağımız için buraya herhangi bir şey yapmayacağız. O yüzden zincirimizi beş tane yapıyoruz. Evet, beş tane zincirimi yaptım. Tığıma sardım. Bakın ta bu köşeye geldim. Uzunca bir zincir oldu ve burada köşemi oluşturuyorum.
Şöyle bakalım. Arada iki tane zincir yaparak köşeyi tamamlıyorum. Yine bu köşeye kadar ilerleyeceğim için beş zincir ve köşe yapıyorum. İki zincirimi yaptım. Köşeyi tamamlıyorum. Kotun iplikleri şöyle biraz da çekiştirmeniz ve düzeltmeniz gerekiyor arkadaşlar. Toparlanma yapıyor örerken. Şimdi yine beş zincir ve üçüncü köşemi oluşturuyorum. Dönüş için iki zincirimi yaptım. Şimdi başlangıçtaki köşemi tamamlayabilmek adına yine beş zincir. Burada bir tane grup yaparak başlamıştık zaten. İkinci grubumuzu tamamlayalım. Yani üç tane ikili trabzan yapalım. Artık aynı renkte devam etmeyeceğim için burada köşemi şu noktada bitireceğim. Yani bir öncekinde olduğu gibi şu arada değil. Bakın iki tane zincir yapıyorum. İpimi değiştireceğim zaman bu şekilde sıramı bitiriyorum. Ve ipimizi keselim. Şimdi diğer rengimizle devam edeceğiz. Şöyle bir şeklimiz oluştu. Şimdi motifimizde şu sırayı yapacağız arkadaşlar. Sık iğne sıramızı yapacağız ve artık şu aralardaki deseni vermiş olacağız. Beyaz ipimize geçiyoruz. Yine herhangi bir köşeden başlıyorum. Tığımı alttan aldım. Bu ipimi de üste alıyorum. Şu şekilde tuttum. Buraya bir tane sık iğne yapıyorum. Bu benim birinci sık iğnem. Şimdi bu ipi de arada yürüterek yok ediyor olacağım. Bakın ilk trabzanımın tepesine de bir tane sık iğne yapıyorum. Boşluğa bir sık iğne yaptım. Trabzanın tepesine. Şimdi yanındaki e, trabzana bir tane daha yana ve boşluğa da bir tane daha yapıyorum.
Şöyle hemen sayalım. İpimizi boşlukta bir sık iğne ile bağladık. bir, iki, üç, dört, beş tane yan yana sık iğnemizi yaptık. Şimdi tığımı pardon üstüne almayacağım. Şu boşluğu atlıyorum. Aşağıdaki boşluktan yine sık iğne yapacağım. Şöyle ipimi çıkartıyorum. Fakat burada biraz ipimizi yükseltmemiz gerekiyor. Aynı hizada bir sık iğne. Biraz bol bol bir sık iğne olduğunu düşünün. Şimdi yanına bir tane daha yapıyorum. Yine aynı hizada iki. Yani beş tane sık iğneden sonra iki tane de uzun sık iğnemizi yaptık. Ee, şimdi burada tekrar beş tane sık iğne oluşturacağız. O yüzden yine ilk boşluktan başlıyorum. Bu bir. Trabzanların üstünde iki, üç ve dört. Köşe boşluğunda şu ipi de şuraya alacağım. Onu da alttan yürütüyorum temiz çalışmak adına ve beş. Bakın burada da beş tane bir, iki, üç, dört, beş tane sık iğnemi yaptım. Köşeye dönüşlerde iki tane zincir yapıyoruz ve yine aynı boşluktan başlayarak yan yana beş tane sık iğnemi yapıyor olacağım. bir, iki, üç, dört, beş. Yine alt sıradan ilmek çıkartarak uzun iki tane sık iğnemi yapıyorum. bir, iki. Boşluktan başlayarak yan yana beş tane sık iğne. bir, iki, üç, dört, boşlukta beş. Hem çok kolay hem de çok güzel oldu gerçekten. iki tane zincir yapıyorum. Tekrar boşlukta başlıyorum. beş tane sık iğnemi yapıyorum. Uzun iki tane sık iğnemi yapıyorum. Boşluktan başlıyorum. beş tane. Köşe dönüşünde iki tane zincir. Boşluktan başlayarak beş tane sık iğne.
İki tane uzun sık iğne ve tekrar bir, iki, üç, dört ve boşlukta beş tane sık iğnemi yaparak sık iğnelerimi tamamladım. Şöyle bir bakalım. Şimdi burada köşeyi tamamlıyor olacağız. İki tane zincirimi yapıyorum. Şuradaki ilk sık iğneme batıyorum. İlmeğimi kaydırdım. üç tane zincir yapıyorum. Üstüne aldım. Yine dibinden başlayarak ikili trabzan yapmaya başlıyorum. Şimdi yanındakinde üç oldu. Yan yana ikili trabzanlarımı yapıyorum. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Bir tane de şu boşluğun içerisine yapıyorum. on dört. Bir kenarda toplamda yan yana on dört tane trabzan olmalı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. İki zincirle dönüyorum. Boşluktan başlayarak yine on dört tane ikili trabzanımı yapıyorum. Bu bir. Devam ediyorum. Boşluğa geldiğimde on dördüncü trabzanımı yaptım. İki zincir çekerek yine aynı şekilde iki kenarı da devam ettiriyorum. Sona kadar geldim. Bu son boşlukta da yine on dördüncü ikili trabzanımı yaptıktan sonra artık iki zincir yapıyorum. Ve ilk başlangıçtaki zincirimin tepesinden ilmek kaydırmayla ekleyerek bir zincir yaparak ipimi kesiyorum. Artık motifimiz hazır arkadaşlar.
Şöyle bakalım. Oldukça güzel oldu. Burada da tığımız yardımı ile daha ince bir tığ kullanabilirsiniz. İplerimizi arkada gizleyerek yok edelim arkadaşlar. Ben bu motifleri nasıl eklemeniz gerektiği hakkında ilmek kaydırma yöntemini ve sık iğne yöntemini anlattım. Videomun sonuna link olarak eklerim. Yapmış olduğunuz motifleri yan yana ekleyerek sizler de bebek battaniyeleri, yatak örtüleri, birçok farklı örgü yapabilirsiniz. Yine kanalımda motifli çantalar, atkı, bere takımları vesaire birçok yatak örtüsü anlatımlarım mevcut. Videomun sonundaki linki lütfen tıklayın. E, motifli işlerime bir göz atın. Ekleme yöntemleriyle ekledikten sonra eğer yatak örtüsü battaniye yapıyorsanız kenar bordürlerini, kenar oyalarını da takip ederek aşamalarıyla sizler de bu kare motifle kendi örtülerinizi yapabilirsiniz. Yani motifler farklı olabilir ama e, ekleme ve kenar e, işlemleri aynıdır. O yüzden onları anlatmıyorum. İyi günlerde kullanın, sağlıklı kullanın. Umarım faydalı olmuştur. YouTube kanalıma abone olmak da ücretsizdir. Abone olarak desteklerinizi bekliyorum. Bildirimleri açmayı unutmayın lütfen.